Selamlar arkadaşlar. Kıvırcık paspas dediğimiz ürünle ilgili kabaca bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi kıvırcık paspas nedir? Nereye kullanılır? Ee, öncelikle yeni renklerimiz çıktı arkadaşlar. Portakal rengi, sarı renk ve lila rengimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bir de bunların kaliteleriyle ilgili bilgi vereceğiz size. Biliyorsunuz bu plastikten üretilir. Kısmi geri dönüşümde kullanılabilen malzemedir. Kalsit miktarı vesairesi. Tabii bu geri dönüşüm ne kadar çok olursa, kalsit miktarı ne kadar fazla olursa malzemenin kalitesi, direnci düşecektir arkadaşlar. Yumuşaklığı kaybolacaktır. Hani çok yumuşak olsun demiyorum ama çok da sert malzeme çabuk dökülür. Çok yumuşak olursa da sıkıntı olur. Yani kalsite kullanıp ürünü yumuşatmaya çalışıyorlar. Onlar da e, malzeme ayakta duramaz. Lifler tık tık kopar arkadaşlar. Bu yani çok e, şampiyon bir ürün olmasa da orta kalite işinizi görecek üründür. Bundan çok daha kötüleri var ama dikkat etmeniz gereken başka bir şey var bu ürünü satın alırken. Şimdi size onları göstereceğim. Kabaca bilgi vereceğim arkadaşlar, vermeye çalışacağım daha doğrusu. Ee, bu malzemenin on milimden on altı milime kadar kaliteleri var kıymetli arkadaşlar. Şimdi onu da göstereyim size. Bakın burada bir on milim ürün var. Gerçi malzemenin milimi artık işe yaramayabilir. Malzemenin üretirken bu kalınlığını şişirip içi boş oluyor. O zaman ne oluyor? Malzeme tık diye basılıyor arkadaşlar. Malzeme basıldığı için de üç ayda ayağınızın altında yok olur. O yüzden kullanıcıların bu dediklerime dikkat etmesi gerekir. Öncelikle <clears throat> askeri alanlar, A V M'ler, fabrika girişleri, okul girişleri, alışveriş merkezi veya buna benzer kalabalık trafiği olan girişlerin çok dikkat edip şu kalınlık, özellikle portakal rengi on altı milim kalınlığında arkadaşlar, tok bir malzeme. Kilosu da önemli. Yani on altı milim dediğimiz ürün dört nokta üç kilogramdır. Bu yoğun trafiklerde kullanılabilecek aşağı yukarı en alt ürüne yakındır. Yani bunun altında bir ürün kullandığınızda üç ay sonra bu basıla basıla üzerine burası deforme olacak. Malzeme kaçacaktır ayağınızın altından. Dolayısıyla da şöyle ölçeklendirme yapın kıymetli arkadaşlar.
Apartmanlar da dahil. Günlük elli kişinin üzerinde sirkülasyon, yürüme trafiği varsa alacağınız ürün en az üç nokta beş kilogram ağırlığında olsun ki iki sene kullanabilin arkadaşlar. Bu iyi bir malzeme tabii. Kıymetli arkadaşlar, bu on altı milimdir. Bu şık bir malzemedir. Şu da en inceye örnektir arkadaşlar. Bunu da görün. Şöyle yan yana da görün. Ne aldığınızı bilin. Piyasada genelde bu ucuz ürünler bulundurulur. Ticaretin doğası gereği arkadaşlar. Yani pahalı ürünü bulundurup aylarca satamayıp e, işte ucuz üründen e, yirmi top satıyorsunuz pahalı ürünün bir topunu satana kadar. Doğal olarak mağazalar ucuz ürünü bulundururlar. Hem sirkülasyondan, e, metreden kazanırlar hem de aynı parayı kazanarak çok ürün satarlar. Dolayısıyla da piyasada ilk karşılaşacağınız ürün on iki milimdir. on milim, on iki milim veya on dört milimin ekosudur. Hani sorarken malzemeniz iyi mi diye sorduğunuzda müşteri, müşteriye satıcı iyi diyecektir. Başka verecek cevabı yok. Benim gibi kötü abi siz bunu almayın diyen insan sayısı azdır. Ben diyorum. Vermiyorum yani. Ama siz bununla çok az karşılaşacaksınız. Dolayısıyla da e, kilosunu sorun. Yani biz deyin üç buçuk kilogramın altında istemiyoruz kardeşim. Ya da işte ekonomi trafiğimiz az. Biz ayağımızı yerden kessin, kullanalım diyebilirsiniz. Bunda bir beis yok. Ama bilerek alın. Trafiğiniz yoğunsa özellikle dört